Merhaba oğlum, nasılsın?
İyiyim baba, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sana bugün ne çizeyim?
Förb'i çiz baba.
Förb kim?
Ee, Phineas'ın kardeşi, üvey kardeşi.
Öyle mi?
Evet. Hatta Förb İngiliz.
Hmm.
Phineas da Amerikan.
He.
Evet.
Ama kardeşler, üvey kardeşler.
Evet.
Tamam, oldu. Şimdi Förb'ü çizelim. Gördüğüm kadarıyla Förb'ün, Förb'ün kocaman bir nesi var?
Burnu var.
<laughs> Evet, burnu var. Ben ayarlıyoruz. Şuraya kocaman bir burun çiziyorum. Sayfanın tam ortasına.
Tamam.
Daha sonra bir yuvarlak çiziyorum şöyle. Bu nasıl oluyor? Gözü oluyor.
Tamam.
Bir gözü şey zaten böyle ablak gibi. Hemen onu da çiziyoruz şöyle.
Tamam.
Yine göz beniğimizi yaptık. Tamam mı oğlum?
Evet.
Daha sonra hani kafası böyle tas kebabı gibi böyle yapraklı bir şey var. <laughs> Onu çiziyoruz. Şu biçimde. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Nasıl olduğu önemli değil. Önemli olan tas gibi olması, yapraklar olması.
Tamam.
Kapatıyoruz ve diğer tarafı çiziyoruz. Ne yapıyoruz? Bir kulak yapıyoruz ve devam ediyoruz. Bak hiç elimi dümdüz çekiyorum. Böyle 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 yapmıyorum. Dümdüz çekiyorum. Böyle düz bir çizgi çıkıyor. Aynı şekilde ağzını yapıyoruz şu şekilde.
Tamam.
Ne yapmış olduk? Yüzünü bitirmiş olduk Förb'ün.
Evet.
Daha sonra gömleğini yapalım. İki tane tepe çiziyoruz. Ve düğmemizi çiziyoruz. Daha sonra bunların kolları var. Kendi kolumuzu çiziyoruz Förb'ün.
Evet.
Şu şekilde dümdüz iki tane düz çizgi aynı boyutlarda ve parmaklarını çiziyoruz Förb'ün.
Tamam.
Förb bir tulum giyiyor, değil mi? Tulumunu çiziyoruz şu şekilde. İki düz çizgi dikdörtgen biçiminde aynı boyutlarda.
Evet. Tamam.
Ve tulumumuzu çiziyoruz ve paçalarını şu şekilde. Diğer tarafın paçasında aynı şekilde simetrik olarak aynı şekilde, çok basit. Sadece nereye geldiğinizi ve nereye kondurduğumuz önemli. Onları bu şekilde.
Tamam.
Tamam mı oğlum?
Tamam baba.
Kapatıyoruz. Şöyle. Ondan sonra ne yapıyoruz? Çoraplarımızı çiziyoruz. Ve nesi var Verb'ün?
Spor ayakkabısı.
Spor ayakkabıları var. Spor ayakkabılarımızı çiziyoruz şu şekilde.
Evet, spor ayakkabısı görüntüsü veriyoruz. Ne yapmış oluyoruz? Verb'ümüzü şu şekilde tamamlamış oluyoruz.
Tamam.
Tamam oğlum.
Tamam baba.
Hadi çiz bakalım. Önce kocaman bir burun yapıyoruz.
Tamam. Nereye yapabilirim?
Evet, burnumuzu yapalım. Şuraya bak. Aynı hizaya.
Tamam.
Heh, hadi bakalım buradan başla. Şimdi dön. Şuraya kadar gel. Çok güzel dön şimdi. Bravo. Şimdi ne yapıyoruz? Aynı şekilde hizadan şu şekilde bir yuvarlak çiziyoruz. Evet, çok güzel.
Tamam. Hemen şurada bir tane.
Evet, tamam. Çok çıkma. Hı, tamam. Çok güzel.
Hemen göz, evet.
Ve göz beneklerimizi yapıyoruz.
Evet.
Hemen yapalım. Çok güzel.
Şuraya da bir tane.
Evet. Çok güzel oldu.
Tamam.
Şimdi oğlum ne yapıyoruz? Tas kebabımızı, <laughs> yaprakları yapıyoruz. Yaprakları yapalım.
Şöyle.
Evet. Evet. Şuraya, şuraya dön şimdi. Dön. Evet.
Böyle.
Çok güzel. Tamam. Devam et. Devam et. Devam et. Tamam.
Bu kadar yeter mi baba?
Yeter oğlum.
Şuraya da yapayım mı?
Yap oğlum.
Şöyle.
Evet.
Bu da böyle. Tamam.
Tamam. Çok güzel oldu.
Şöyle birleştirelim.
Tamam.
Hemen şöyle. Şöyle.
Tamam. Çok güzel oldu. Birleştir onu. Hı.
İyice birleştireyim. Tamam.
Hı hı. Çok güzel oldu. Şap, şapka gibi oldu. Tamam.
Şunu hemen.
Düz çizgi bak. Oğlum titretmeden şeyini e, yapıyoruz.
Böyle. Şimdi evet.
Tamam. Dümdüz dümdüz in. Titretme. Dümdüz dümdüz dümdüz. Durma yani. Durma oğlum. İnsene güzel evladım. Heh, tamam bırak.
Tamam, yeter mi?
Tamam. Çok güzel.
Şimdi hemen şuraya.
Evet. Dümdüz hiç etme. Gel gel gel. Dur.
Tamam.
Devam et şimdi. Çok güzel. Şimdi buradan. Çok güzel. Harikasın. Oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Şuradan gömleğimizi yapıyoruz.
Bu birleştireyim ilk önce.
Hı hı. Tamam. Ters tepeler yapıyoruz iki tane. Çok şey etme, büyük yapma.
Evet.
Tamam. Çok güzel.
Evet.
Şimdi düğmesini yap.
Düğmesini. Evet.
Şimdi kollarını yap gömleğin.
Tamam.
Çok güzel oluyor oğlum. Aferin sana.
Teşekkür ederim.
Hı, evet, harika. Çok iyi. Şimdi kollarını yapıyorsun. Benden güzel çiziyorsun.
Tamam. Teşekkür ederim babacığım.
Hı, evet.
Daha uzatmama gerek var mıydı?
Yok, hayır yoktu.
Daha uzat.
Tamam.
Parmakları yapıp diğer kola geçeceğim.
Evet. Evet, ko- diğer kola geç.
Pardon.
Tamam. Devam edelim.
Şöyle.
Çok güzel.
Şunu da.
Evet. Parmaklarımızı yapalım. Çok güzel. Tamam. Tamam.
Evet.
Şimdi şeyimizi yapıyoruz.
Nereden? Şuradan.
Evet, aynen şekilde. Hı hı. Şuraya kadar gel. Tamam.
Yeter.
Aynı şekilde öbür tarafı da hemen çiziyoruz.
Ve şu, şuradan mı?
Düz bir çizgi. Evet, oradan oğlum. Tamam.
Hı, bura.
Çok güzel. Şimdi kenarlarını yapıyoruz. Evet. Bakıyorsun.
Evet.
Bakabilirsin. Heh.
Tamam.
Devam et.
Hemen şuraya.
Hı hı.
Şöyle.
Çiziyoruz. Tamam. Çok, çok güzel. Öyle çiz. Tamam. Bir daha. Bir tane daha. Şimdi bu ikisini birleştir. Tamam. Devam et. Şu şeylerini yap.
Evet, orada tamam.
Hı hı.
Şöyle.
Evet. Devam et. Çok güzel.
Şöyle.
Öbür tarafı da yap. Harika yapıyorsun. <laughs> Harika oldu.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Çok güzel. Devam edelim. Şimdi şeylerini yap. Evet. Yeterli. Tamam. Devam et sen. Hı hı. Evet. Çorap kısımlarını da belli edelim. Hemen şeylerinizi yapalım.
Ayakkabı, evet.
Ayakkabılarını, spor ayakkabılarını. Evet. Çok güzel. Tamam. Evet, karşı tarafı da yapalım.
Tamam.
Hı hı. Çok iyi. Şimdi iç kısımlarını yapalım. Evet. Harikasın. Süper.
Şöyle.
Evet, hemen boyamaya geçelim. Hızlı bir şekilde.
Tamam ama şunları, evet.
Şeyini, evet, he, evet, orayı unuttuk. Tamam. Evet. Çok güzel oldu.
Evet.
Şimdi hemen boyayalım.
Tamam. Hemen e, ne renkti? Evet.
Evet, lacivertle boyayalım şimdi.
Hemen. Evet, şu.
Evet, tamam.
Şimdi hemen yeşil alıyorum.
Evet, saçlarını boyayalım hemen.
Evet. Evet, şurayı tamamladım.
Evet, o da bitti.
Şimdi hemen mavi rengimi alıyorum. Şu. Ayaklarımı boyamaya geçiyorum.
Tamam, çok güzel.
Evet. Şuralarda boyayayım.
Çorapları da boya istersen.
Ha, unutmuşum, pardon. Heh, tamam.
Aferin, eline sağlık oğlum. Süper oldu.
Teşekkür ederim.